Narsist gerçekten hiçbir şey olmamış gibi devam mı eder, yoksa sadece devam ediyormuş gibi mi davranır? Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Bir narsist seninle işini bitirdiğinde buna Final-Discard, yani son terk ediş denir. Narsist artık ona hiçbir değer sunmadığını fark ederse seni hiç tanımamış gibi çöpe atar. Bunun birkaç nedeni vardır. Onu ifşa ettin ve kötü davranışlarıyla yüzleşmeye çalıştın. Başkalarını onun hakkında uyardın. Onun isteklerini yerine getirmez oldun veya reddettin. Egosuna narsistik bir yara açtın. Artık kontrol edilemez hale geldin. Ya da senden alacağı narsistik arz, mal, mülk ve benzeri kalmadı. Bir narsist seni terk ettiğinde tam anlamıyla çöp muamelesi görmeye hazır olmalısın. Sana karşı herhangi bir kalıntı duygu, bağlılık ve saygısı olmadığını iddia edecektir. Elinden geleni ardına koyma. Beni engelle. Bir daha asla benimle iletişime geçme gibi ifadeler kullanacak ve ayrıca seni hasta veya takıntılı olarak etiketleyecektir. Egosunu düzenlemek ve ayrıca seni kendisinden aşağı hissettirmek için seninle bağlarını bu şekilde koparacaktır. Bu, senin için inanılmaz derecede zalimce ve kafa karıştırıcıdır. Özellikle de narsisti derinden seven, güvenen ve önemseyen biri idiysen. Sadece şunu bil ki, narsist inanılmaz derecede dengesiz, bencil, sadakatsiz ve sağlıklı ilişkiler sürdürmekten acizdir. Bu durumda yapabileceğin en iyi şey, onu ayrılığı olabildiğince sert bir şekilde yaşatmandır. Çünkü bunu yapmazsan, geriye doğru eğilerek, onun egosunu kovalayarak, yalvararak ve besleyerek kendini acınacak hale getirirsin. Narsist bu noktada sana açıklama, cevap veya şefkat anlamında hiçbir şey vermeyecektir. Amacı senden mümkün olan her şekilde tamamen kopmuş gibi görünmek. Böylece kendini sorumluluktan kurtarabilmek ve bu ilişkinin acı sonuna yol açan disfonksiyonu için seni suçlayabilmektir. Eğer bundan dolayı öfkeli ve üzgünsen çok haklısın ve öyle de olmalısın. Zira yaşadıkların inanılmaz derecede incitici, aşağılayıcı ve etik dışıdır. Tek yapabileceğin başını dik tutmaktır. Kendini korumak için tüm iletişimi engellemek ve parçalanmış gerçekliğinin parçalarını toplamaya başlamaktır. Bu, içsel olarak iyileşmene, sonrasındaki bakımına, güvenliğine ve destekleyici çevrene odaklanmanın zamanı geldi demektir. Acı çektiğini biliyorum ama bunun üstesinden geleceksin.
Bu bağlamda henüz narsistle tartışman gereken hususlar varsa, ki öyle olacağından şüphem yok, bilmen gereken bazı ifade ve yapısal kalıplar vardır. 1. Daireler çizeceksin. Bir narsiste karşı yapılan tartışmalar genellikle çözümsüz kaldığından hayal kırıklığına hazır olmalısın. Konuyu saptırır ve temel meselelerden kaçınır. Onu sürekli ana konuya yeniden yönlendirmelisin. 2. Söz kesme ve konuşma taktikleri. Sesin bastırılacaktır. Çünkü ısrarla söz keser ve düşüncelerini tam olarak ifade etmene izin vermez. Burada da yine kendisini uyarman gerekecek. 3. Sessizlik ve duvar örmek. Sessizlik tedavisini daha önce deneyimlemişsindir. Narsist taş duvar kesilerek sorumluluktan kaçmak üzere bu taktiği uygular. İletişim kurma girişimlerin aşılmaz bir duvara çarpıyor gibi hissedersin. Konuşmuyor mu? Sen de konuşma. Hiç umrunda olmasın. 4. Saldırgan manevralar. Tartışmalar saldırganlığa dönüşebilir ve kontrol etmeyi ve korkutmayı amaçlayan düşmanca bir ortam yaratabilir. Böylesi durumlarda maddi delil toplaman sana büyük fayda sağlayacaktır. 5. Öfke nöbetleri. Agresif patlamalara hazır ol. Narsist, öfkesini serbest bırakabilir ve bu da sorunları sakin bir şekilde ele almayı zorlaştırır. Hatta imkansız hale getirebilir. Sakin kal ve duygularına hakim ol. Senden tam olarak istediği bu. Narsist seni çılgına çevirir. Sinir krizi geçirdiğinde ise ses kaydı yapıp çevresine dinleterek ruh hastası olduğunu ifade eder. 6. Hakaretler ve aşağılamalar. Kişisel saldırılara da hazırlıklı ol. Narsist özgüvenini sarsmak için hakaretlere ve aşağılamalara başvurabilir. Az önce ifade ettiğim gibi sakinliğini zor da olsa koruman gerek. 7. Yansıtma. Tüm suçun sana atılacağından emin olabilirsin. Narsist bizzat kendi yaptığı hataları sana yansıtır. Dikkati kendi eylemlerinden uzaklaştırır ve sorumluluktan kaçar. Böylesi durumlarda en çok nefret ettiği kelimelerden biriyle suçlamaları reddet. Hayır. Ve 8. Sözlerini çarpıtmak. Narsist, sözlerini kendi anlatısına uyacak şekilde ustaca çarpıttığında iletişim karışır ve bu da senin duyulmadığını hissetmene neden olur. Böylesi durumlarda konuşmayı iptal et. O döngü içerisine girme. Benimle bu şekilde konuşmanı istemiyorum de. Narsistin hesap verebilirlikten ve bunların ardındaki gerçeklerden kaçınmak için söylediği ama farklı anlamda kastettiği kalıplar vardır. Bunlardan bazıları şöyledir.
Narsist şöyle der. Geçmişte yaşamayı bırak. Bu ne anlama geliyor? Sana zarar vermek için yaptığı, asla sorumluluk almadığı ve asla değiştiremeyeceği geçerli bir noktaya değinir. Narsist şöyle der. Her zaman çok negatifsin. Bu ne anlama geliyor? Gerçekleri söylüyorsun ve onun çirkin davranışlarını ortaya çıkarıyorsun. Kendini ifşa edilmiş hissediyor ve utancı tetikleniyor. Bu yüzden suçu sana atıyor. Davranışlarını ortaya çıkarmakla olumsuzluk arasında bir ilişki yaratmak istiyor. Böylece seni bunu tekrar yapmaktan vazgeçirmek istiyor. Narsist şöyle der. Beni her zaman korkunç bir insan gibi göstermeye çalışıyorsun. Bu ne anlama geliyor? Narsist kurbanı oynuyor. Böylece sen de ona üzülüyor ve onu teselli ediyorsun. Bu şekilde tartışmaya çalıştığın asıl konu aradan kaynayıp gidiyor ve odak noktası onu iyi hissettirmen oluyor. Narsist şöyle der. Senin ciddi güven sorunların her zaman öne çıkıyor. Bu ne anlama geliyor? Davranışlarından sapıyor. Güvenini defalarca ihlal ettiği ve hiçbir zaman sorumluluk almadığı için ona güvenmekte zorluk çekiyorsun. Haklısın da. Çünkü yalan söyleyen birine güvenmemek geçerli ve normaldir. Narsist şöyle der. Daha önce hiç kimse beni bu şekilde davranmaya zorlamadı. Bu ne anlama geliyor? Öfkeli olmasının senin suçun olduğuna ve tekrar öfkelenmesini engellemenin senin sorumluluğun olduğuna inanmanı sağlamaya çalışıyor. Seni yumurta kabukları üzerinde yürümeye ve barışı onun için korumak adına kendini susturmaya şartlandırıyor. Narsist şöyle der. Artık seninle başa çıkamıyorum. Eğer böyle olacaksa birlikte olamayız. Bu ne anlama geliyor? Seni endişelendirmek ve onu kaybetmekten korkmanı sağlamak için terk edilme korkunu bilerek tetikliyor. Gündeme getirdiğin konuya odaklanmak yerine bahsettiğim kurallara uyman senin için yardımcı ipuçları olabilir. Narsist değişir mi? Elbette değişmez. Fakat amacın zaten narsisti değiştirmek olmamalı. Amaç her zaman kendini koruman olmalıdır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.